Biliyor musun? Bu hayatta en çok anneme yalan söyledim. Nasılsın dedi, iyiyim dedim. Beni kırdılar anne, üzdüler. Paramparçayım diyemedim. Yorgun gibisin dedi. Bugün işler yoğundu dedim. Anne, düşündüklerim ağır geliyor. Onun bir başkasıyla mutlu olmayı fikri beni yoruyor diyemedim. Yüzün gözün kızarmış. Ağladın mı sen dedi. Yok anne, hava soğuk. Ondan kızarmıştır dedim. Ağladım anne. Yol boyunca ağladım. Ağlamasam sanki ölecektim. Öyle bir dolmuştum ki diyemedim. Neden yemek yemiyorsun dedi. Dışarıda atıştırdım. Tokum dedim. Yediğim kazıklar doyurdu beni anne diyemedim. Mutsuz gibisin dedi. Hayır anne, çok mutluyum dedim. Mutsuzum anne. Çok mutsuzum. Paramparçayım. Biraz da eksik. Ruhum acıyor anne diyemedim. Eğer deseydim, diyebilseydim, annem benimle üzülür, hatta ağlar. Belki de kızardı bana. Hiç değmeyecek insanlara ruhum değdiği için. Annem üzülsün istemedim. Bu yüzden anneme çok yalan söyledim. Hem de bir hiç yüzünden. Bir hiç yüzünden.